Evet, Burak ve Ahmet, Gaming.Gen.TR stüdyolarına hoş geldiniz abi.
Merhabalar, merhabalar,
Hoş bulduk, merhaba.
Bir
merhabalar,
Bir
alkışlayalım.
merhabalar.
alkış.
Hemen efekt koy alttan. Bir şey diyeceğim, şey yapsana oğlum. Ey bebe. Bakma.
Evet.
Bayrağı diktim, ekmek bıçağını çektim.
Aziz Yıldırım kim oğlum?
Al bakalım şu bombayı. Ne var baba menüde, ne yapıyoruz?
Bugün benim de önümüzde kartlar var. Bu kartlarda belirli karakterler, hayvanlar, onun haricinde film yıldızı benzeri karakterlerimiz var.
Hayvan dedi, yaparsın.
Bu karakterleri böyle taklit ağırlıklı, daha çok işte buna herhangi bir lafı olabilir, herhangi bir lafı
Baba RP mi? RP bizim işimiz.
RP bizim işimiz.
olabilir, bir yaptığı bir durum olabilir, bir olay olabilir.
Bizim işimiz.
Bunlarla alakalı istediğiniz gibi birbirinize anlatacaksınız.
Okey.
Tamam, tamam.
Başlayalım mı?
Bence başlayın.
Başlıyor muyuz? Tamam. Kim başlıyor?
Küçük. Gel lan taş kağıt makas.
Ya kardeşim.
Gel.
Şerefsiz yendi.
2-1.
Başla bakalım.
Açıyorum.
Aç.
Lan sen başlayacaksın o zaman. Ben kazandım, sen anlat. Ben seçiyorum.
Ya bu nasıl bir mantık?
<laughs>
Evet.
Gönder.
Bir şey diyeceğim. Temas edebiliyor muyuz?
Edebilirsin.
E yüzde geliyorum lan buraya.
Aç biraz daha.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ne yüzle geliyorsun buraya? Daha ne diyeyim lan? Ali Başkanım, sokağa da attılar beni.
Aziz Yıldırım kim oğlum?
Yok eve Ali Başkanım beni sokağa mı attılar?
<laughs> Başkanım, başkanım diyor ki.
Ya ne yüzle geliyorsun buraya? Abi daha nasıl anlatabilirim?
Jeton düşmedi.
Bayrağı diktim, ekmek bıçağını çektim.
Rambo Okan. Şimdi bak, ekmek bıçağından yakaladım.
Oğlum sen daha nasıl anlatayım ne yüzle geliyorsun buraya diye Galatasaray yöneticisi.
Düşmedi oraya. Kardeşim ekmek bıçağını çekmen lazım.
Doğru. Evet baş sende.
Bende mi sıra?
Ne çıktı?
Pembecim. <laughs> Şu paraları getir de bir <laughs> mahallede ezelim.
Neydi lan? Yunus mu?
Yaklaşıyorsun ha, biraz benzer.
Beter Ali.
Değil. Ya biraz kumarda paraları ezmem lazım.
Götün geldi yeter.
Almaz.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, şey yapsana oğlum.
Paracıkta. <laughs> Gülseniz alan komik yaptım ya.
Oğlum nasıl?
Çekiyorum. Abi. Yani bunu bilirsin diye düşünüyorum. Şu gömleğim var düşün. Önü açık. M4A4 kullanırım.
Hiç yardımcı olmadın ya şu anda.
Kanka şu oturuşu kim yapıyor ya?
Gömlek önü açık.
Gömlek önü açık, bak bakışlar şu. Şu da olabilir.
Makarası var.
Yüzünde yara var mı? Scarface?
Scarface ne? Neyse Scarface sayılsın ya.
Scarface kardeşim ya.
Kardeşim Tony Montana'yı da bil yani.
Ya bırak sen şimdi, ben filmi bildim. Açıyorum.
Şey diyor Ramiz dayı.
Kardeş.
Kardeş.
Ebenin. Bunu anlatamam.
Ne çıktı lan? Dene lan. Hiçbir anlatamazsın.
Yok kanka, bunu RP'si nasıl yapayım ki? Oyunu bir kere oynadım oynamadım.
Bakayım.
Jim Hopkins.
Oğlum panik atsana bir. <laughs>
Pas geçtiğim için bir daha mı açıyorum, sen mi devam ediyorsun?
Evet, çekeceğim.
Pas geçtim, ben açıyorum.
Aç lan. Aç hadi.
Kardeş.
<laughs> Recep İvedik.
<laughs> Hayır. La gayra.
Igor.
<laughs> Buradan Mert'e selam olsun. Hadi bakalım. Bunlar arka arkaya mı koydun?
Oğlum hiç insan karıştırır.
Lanet olsun adamın kalçaya bak.
Kayra çocuk.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Burada da o gelirse eğer.
Ya harbiden koparım yani.
O kadar çok film var ki. Şu an neyini yapacağımı şaşırdım.
Ama ipucu verdi oyuncu şu an mesela.
Tabii tabii canım, ipucunu vereceğim o kadar. Benden bu çıkmaz ya. Ve bunu ben sana göstermeyeceğim çünkü rezil olmak istemiyorum.
Ama ben göstereceğim onu abi.
Kim lan?
O nasıl olacak?
Yapmayalım öyle şeyler Recep.
Kim lan?
Yok.
Ver ben bakayım, ben yapayım.
<laughs> Allah Allah, acaba
Kim?
Sen kimsin?
kim?
Kim?
Bunu yok, utanç duyarak söylüyorum, Robert De Niro.
Johnny Depp mi? Allah senin be. Şunu da mı yapamadın?
Onu yapacağım, bir sürü yere çekeceğim, daha çok rezil olacağım.
You talking to me?
Gerek var mı?
Are you talking to me? Taxi Driver klasik şey ya. Şimdi koyu...
Niye?
Hayır dur yani.
Ha, anlatacağından eminsin yani.
Aman.
Var mı?
Daha baba.
I am the night.
<laughs> O zaman Batman.
Batman!
<laughs> Bu ne kardeşim? Buna hep basit bilindik şeyler geliyor ya.
Ulan seninki daha bilindik. <laughs>
Allah bak geldi. Bundan sonra o çocuğa kimse karışmayacak lan.
Allah Allah.
Benim için önemli lan.
Galiba
Ezel'deki Tefo.
Burak benim karım.
<laughs> Kuzey Tekinoğlu. Kardeşim bir şey yapmasan da anlardık.
Yapıştır gelsin.
Kardeş.
Tuncel Kurtiz. Dayı baba kim olacak?
Dayı baba, Ramiz dayı.
Bir şey diyeceğim. Bunun önceden geyiğini yapmıştık bu arada.
Kardeş. Portakalı su. Çek bakalım.
Bak çok kolay geldi arka arkaya.
Dudağında bir şey kaldı.
Bana girecek.
Evet abi.
Şaka mı oğlum, ayarladınız mı?
<laughs> Gerizekalı.
Ha gerizekalı. Şimdi sen bu videodan sonra nanayı yemedin mi?
Hayır.
Bir şey diyeceğim, o değildir.
Bir gün Uhud'dayım.
Allah hepinizin belasını versin ya. Abi öyle bir şey yok.
Buradan sevgiler, saygılar.
Uhud iyi oldu ya. O detayı iyi oldu.
Bir şey diyeceğim, ben kendini çekti zannet.
Hadi canım.
Burayı katla. Burayı katla.
Ya burayı birebir koyuyorsun.
Burayı katla, telif atarım. Kimi yapıyorum?
Kim yapıyorsun?
Baba oynayak ya.
Mert? Oğlum biraz Mert diyorsan burada Mert diyorsan şunu demen lazım.
Mert'im, oğlum Mert'im var ya şu. Oğlum Mert'in bütün şu göz hareketleri var. Oğlum şöyle de yapıyor ya korkunca şöyle.
Tam tersi kısıyor oğlum böyle. Şunu yapsan direkt anlardım bu arada.
Hayır oğlum, açıyor bazen. Çek.
Anlaşıldı, bizden geliyor bunlar.
Harbi oğlum bunları bir karıştırak ya. Çok karıştı.
Bunun repliği bu arada gelmedi aklıma. Sen çıkartır mısın bilmiyorum da. Boromir.
Aa oğlum desene. İki tane yüzüğün gücüne verdim.
Dedi ya.
Aa ok girdi. Aa oradan da ok girdi.
Bunu çıkartalım.
Bakma.
Evet.
Ya Allah senin belanı versin.
Kim bu? <laughs>
Ya izlemedin mi?
Yok. Joker. Ne bileyim oğlum.
Ve kardeşim Joker, Allah ölüyordum.
Başta oğlum bak. Allah çarpar böyle. Vereceğim baba smiley'i.
Oğlum Joker'de var ya, banyoda dans ediyor kendiyle böyle.
Okey. Nereden gireyim? Havalandırmayı dene.
Neydi lan o? Neydi o? Biraz daha gir.
Biraz daha gireyim. Oğlum ayda yılda bir çıkıyorduk işte zamanında.
Oo, Bob Marley Faruk. Herkes A mı diyor? O zaman ben B diyorum.
Cordyceps. <laughs>
<laughs>
Oradan ekibe selam.
Direkt mesela niye A dedi herkes, ben B diyorum o zaman dedi. Neden birden anlaşıldı mesela? Direkt Kor değil laps diye anladın.
Kordi. Kordi. Yani bunu bizimkilerden izleyen olursa zaten herkes aynı tepkiyi verir.
Genel olarak aramızda mimi var yani böyle. Anlarlar direkt. Haluk ben kılıbık mılıbık değilim abi.
Oo, like selami.
<laughs>
<laughs> Abicim aha yapsana. <laughs> Şimdi yapamadım.
Bir şey diyeceğim, çok deli şeyler geldi aklıma.
Yani biz Almanya'dayız, anlatabiliyor. <laughs>
Abi saygılar.
Saygılar abi.
Adını unuttum. Çıkmıyor bak, korkudan ağzımdan çıkmıyor.
Şaka.
Benim senden zor.
Ha?
Benim senden zorum var ya.
Biliyorum, tanıyorum, adını unuttum diyorum korkudan.
Diablo değil diğeri.
Şeytan.
Nasıl? En azından anladım.
Çok basit bu. <clears throat> Boy.
World Kratos. Evet güzel. Ben alttan çekeceğim.
Yo bir dakika, kaderle oynama kardeşim. Delikanlıysan çek üstten.
Ya
Biliyordum.
abi çıkan şeye bak ya.
King Kong. Goril.
Heh yani. Beni burada küfretme.
Ha, düz hayvan mıydı?
Bildiğin goril geldi yani.
Ha, okey. Aa dur lan, bunun repliği neydi? Yani repliğinden emin değilim ama bir taklit edeceğim. Sen buradan çıkartırsın muhtemelen.
Biraz aynen oyna biraz.
Al bakalım şu bombayı.
Cino'daki havadaki 3 boyutlu CG.
Başka bir şeyden replik vereyim. Haseki, Asario.
Yasuo.
Anladın ne olduğunu. Şimdi ilk geldiğimi düşün.
Ben LoL'ü İngilizce dil paketiyle oynuyorum.
Ya <laughs>
<laughs> Bir yap bakayım. Şey mi? Teemo mu?
değil ama o da kadar boyu var.
Veigar.
Yaklaştın. Bomba diyorum bak ama.
Ziggs. Lan oğlum desene. Kibritin var mı?
<laughs>
Çakmağın var mı?
Yapıştır. Bir şey diyeceğim. Harbiden Ziggs'in bu arada hiç repliğini bilmiyorum. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Ben hayatımda o kadar küçük yılan görmedim kardeşim.
Gerizekalı bamyaydı. <laughs>
<laughs> Yanlış fotoğrafmış.
Ejderhaydı. Evet.
Çok eski izlediğim için aklımda hiçbir repli yok bu arada. Ne yapabilirim? Okey.
Tipinden yola çık.
Yok.
Başka bir karakterin mesela yapıp da olabilir.
Dövüş grubunun birinci kuralı.
Ebe'nin avradı şey. Brad Pitt.
Karakterin adı. Zor bu arada hatırlama.
Karakterin adını unuttum. Dur dur dur.
Çok eski ben de çünkü Trollon.
Hayır hayır. Karakterin adını unuttum.
Alo, Ersin Tekstil mi?
Tyler Durden ceketi var mı?
Ya!
Tyler Durden'ı nasıl tanımazsın?
Benim evde var bu arada. Ama siyah.
Oğlum şey yapsana. Sabun satıyorum.
<laughs> Evet.
Bu kadar mıyız? Evet. Kim kazandı?
Evet abi.
Saydınız mı? Saymadınız.
Muhtemelen Burak kazanmıştır. Ben 3-4 tane pasım var.
Muhtemelen. Sen çünkü senin iki tane pasın var. Zaten ben bilmiyorum dedi.
Kardeşim Robert De Niro'ya nasıl anla... Ya şu yakışıklılığa bir bak
Abi.
Bak bazen çok bilmek iyi değil.
ya.
O saat bir bak.
Şey de mi yapamadın ya?
Yani şöyle bir ağzı burnu yamultacağım, oradan Al Pacino'ya falan gideceksin.
You talking to me? Oğlum İtalya'ya girdim mi zaten iki tane üç tane oyuncu var. Stallone, Al Pacino, Robert De Niro.
İşte bazı şeyleri çok bilince hangisini vereceğini anlayamıyorsun.
Ha bir de Al Pacino'yu da verdik. Ondan sonra çıktı bir de.
Ben de bu arada direkt Taxi Driver'daki en klas sahnesi yani. O silah çekiyor. Şu bir de. Şuraya ben koyuyor.
O bir tık Ersin Korkut oldu ama.
<laughs> Yakaladın.
Evet. Tamam mıyız?
Evet, gayet keyifliydi bence abi.
Güzel güzel.
Hoş.
Bunu başkalarıyla da yapmak lazım.
Biz eğlendik.
Güzel. Ben eğlendim.
Çıkartın kardeşim, bizden daha iyi RP'ciler vardır.
Daha güzel şeyler gelecek ya.
Evet.
Beklemede kalın diyelim.
Beklemede kalın. Arkadaşlar bu konsepti görmek istediğiniz diğer kişileri aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz.
Kişilere, aynen öyle kişilere.
Videomuzu beğendiyseniz likelamayı ve Tyler Durden için.
Aynen, burası YouTube.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.